Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bugün sizlerle öyle bir video paylaşacağım ki gerçekten ya o kadar uzun zamandır beklediğiniz videoyu sonunda paylaştım. O yüzden çok mutluyum. Bir yandan vlogdayım. Bu arada vlogu da izlemeyi unutmayın. Bundan sonra gelecek videolar arasında. <laughs> Bunu eline yaz ve uyu. Sabah uyandığında bu gerçekleşen ritüele sana mesaj atmasına inanılmaz şaşıracaksın. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Abone ol tuşunun yanındaki zile basarsanız attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ve tabii ki beni sosyal medya hesabından takip etmeyi unutmayın. Pıtırcıklarım, inanılmaz etkili bir video ile geldim. İnanılmaz etkili bir ritüelle geldim. Bu ritüeli lütfen yapın. Şimdi ritüele geçmeden önce size olması için, ritüelin daha kısa sürede gerçekleşmesi için yapacağınız şeylerden bahsedeceğim. Eğer buraya atlarsanız ritüeli yapmanızın inanın bana hiçbir anlamı kalmaz. Çünkü burası da en az ritüel kadar önemli. Altını çize çize söylüyorum. Bir kere videoyu geçiştirmeden, atlamadan izlerseniz sizin için daha hayırlı ve daha hayırlara vesile olacaktır. Buna adım kadar <laughs> eminim. Atlamayın videoyu. Kesinlikle. Her cümlesi çok değerli. Ben ritüeli akşam ya da gece saatlerinde, yani uyku düzeninize göre tamamen yapmanızı istiyorum. Çünkü bu ritüeli yapıp hemen uyumanız gerekiyor. Yani sebebi ise güne devam etmemeniz gerekiyor. O günü devam ettirmemeniz gerekiyor. Yani eğer örnek veriyorum evdeyseniz gündüz de tabii ki yapabilirsiniz ama gündüz sesler, işte kardeşin içeriden çağırır, annen içeriden bağırır falan, bunlar olmaması için herkesin uyuduğu bir saat olması bizim için çok çok önemli. Az önce ne dedim? Kimse, kimsenin olmaması gerekiyor. Yani kimseyi söylememeniz de gerekiyor aynı zamanda. Lütfen yapacağınız ritüeli arkadaşınıza dahi atmayın. Mesela örnek veriyorum, bu videoyu atıp aa Gizem ritüel videosu atmış hemen deniyoruz diyebilirsin ama ben bu gece yapacağım ya da ben yarın gece yapacağım diye bir bilgi birbirinize vermemenizi tavsiye ederim. Bu enerji akışı için çok çok önemli. Eğer o gün kötü bir gün geçirdiyseniz, yani ben o kişiyi düşünemem, ben ritüele konsantrasyonumu, konsantremi veremem diyorsanız eğer, lütfen yapmayın. Çünkü gerçekten sadece ve sadece o kişinin beyninizde ve zihninizde olması gerekiyor bu ritüelin gerçekleştirmek için. Çünkü tamamen enerji akışı ile ilgili ve alakalı olduğu için E, tabii ki o kişiden başka kimsenin olmaması gerekiyor bilinçaltınızda otomatikman. Kötü bir gün geçirdiyseniz lütfen ritüelinizi veya telepatinizi erteleyin. Bir diğeri ise inanarak yapmanız gerekiyor. Şimdi bir şeyi isterseniz bu ritüel olmasın, telepati olmasın, herhangi bir hayat akışınızla alakalı olsun. Bir şeye ne kadar inanırsanız o şey size gelir.
İyi veya kötü. O yüzden bunu da inanarak yapmanız gerekiyor. Ritüeller büyü değildir. Yani benim verdiğim ritüel ve telepatiler tamamen enerji akışıyla alakalı olduğu için tamamen inanmanız gerekiyor. Yani bir şey inanmak ve gerçekleştirmek enerjisini karşı tarafa göndermemiz ve iletmemiz gerekiyor. Birazdan anlatacağım zaten ritüeli. O yüzden lütfen inanarak yapın. İnandığınız şeyler zaten sizi bulur bu arada. Bunu gerçek hayatınızda da yapın. Kötü şeyleri inanmayın ve düşünmeyin ki çekmeyin. Benim size tavsiyem aşırı aydınlık ortamlarda yapmamanız. Yani ufak bir mum ışığı olur. Ya da böyle hani odanızın ışığını kapatırsınız. Ara koridorun ışığını yakarsınız. Ya da telefonunuzun flaşını. Yani benim tavsiyem tabii ki mum bu arada. Bu e, enerji akışını çok fazla etkileyen şeylerden bir tanesi. Neden diye soracak olursanız da e, bir şey için, yani bir şey yapmak için, o ritüeli ve o telepatiyi yapmak için bir mum yakmak o şeyin gerçekliğini, aa tamam ben bunun için bir şey yapmak için bir şey yapıyorum, yani bir emek veriyorum ve bir mum yaktım. Bu bile e, o inanırlılığı, o enerji dengesini inanın bana yüzde yetmiş oranda arttıracaktır. Bunu e, yapanlar, bana geri dönüş sağlayanlar zaten bu cümleleri kuruyor. Gizem gerçekten hep ritüel yapan biriydim ama ilk defa senin dediğin gibi bir mum yaktım da yaptım ve gerçekten o ritüelim oldu. Bu tamamen enerji akışıyla alakalı bir şey. Yani bir şeye inanmakla alakalı. Ben şu an ritüelim gerçekleşsin diye bir mum yakıyorum ve gerçekten bir şey yapıyorum ve olmalı, olacak. Ben inanıyorum çünkü ben onun için bir şey yapıyorum gibi düşünebilirsiniz. Ritüelimiz için sadece ve sadece gerekli olan şeylerden bir tanesi, bak bir tane bir şey var. O da kırmızı kalem. Sadece kırmızı kaleme ihtiyacımız var. Başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Gelelim inanılmaz etkili, inanılmaz ama etkili, kısa sürede mesaj attıran ritüelimize. Bir adet kırmızı kalem buluyoruz artık, yerden mi çalıyor? <laughs> Alıyoruz, ne yapıyoruz bilemiyoruz. Belki de vardır, inşallah vardır. Kırmızı kalem gerekiyor sadece. Ve tabii ki bize lazım olan tek şey yüzük parmaklarımız bu arada. Bedenimizi rahatlattık, nefes egzersizlerimizi yaptık, on dakika nefes alışverişi yaptık. Tamamen o kişi zihnimize, kötü bir gün geçirmedik. Sadece o kişi aklımızda, sadece o olaya konsantre olabiliyoruz. Yani bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Nefes alışverişi yaparken gözünüzü kapatın. Yani bu sırada hem de e, pratik yapmış olursunuz ve bedeninizi, zihninizi, enerji akışınızı hazırlamış olursunuz. Bu da çok faydalı bu arada. Bunu lütfen atlamayın. Gerçekten dikkatlice dinleyin. Acele etmeyin ritüeli yapmak için. on dakika nefes alışverişi yaptınız. Aldınız, verdiniz. Sadece o kişi bir beyninizde, sadece zihninizde o kişi var. O kişiyi düşünüyorsunuz. Başka hiçbir şey düşünmüyorsunuz. Tamam, hazırsınız şu anda. Her şey kontrolünüz altında. Kırmızı kaleme alıyorsunuz elinize ve Yüzük parmağınıza herhangi birine, hiç fark etmez. Sadece şu parmaklarımız olması gerekiyor. Şu kapattığım parmaklar. Bir tanesine kırmızı kalemle o kişinin baş harfini yazıyorsunuz. Bir parmağınıza, bakın burayı çok dikkatli dinleyin. Ne yaptınız? Bir yüzük parmağınıza onun baş harfini yazdınız. Diğer yüzük parmağınıza size mesaj atmasını istediğiniz tarihi yazıyorsunuz. Yani küçük yazın, büyük yazın, kırmızı kalemle yine. Bakın kişinin baş harfini ve tabii ki onu düşünüyorsunuz, onu hayal ediyorsunuz. Gözünüzün önünde o kişinin yüzü var. Yani çok konsantresiniz. O kişinin baş harfini inanarak yazdınız. Bu parmağınıza ise, bu yüzük parmağınıza ise o kişiyle, yani o kişinin size mesaj atmasını ya da aramasını istediğiniz tarihi yazıyorsunuz. Yine kırmızı kalemle. Bunu genellikle bir gün sonraya yazmanızı tavsiye ederim. Çünkü onunla uyuyacağınız için ertesi gün, yani hemen o ana odaklanmayın. Aa, tamam bugünün tarihini bugün yazsın gibi düşünmeyin. Bir günlük e, uyuma mesafesi verin kendinize. Yani yapıp uyuyacağım. Yarın için yapıyorum ben bu ritüeli diye e, kafanıza koymanız gerekiyor. Çünkü o anlık tarihler bilinç altında çok inandırıcı gelmeyecektir ve inanmayacaksınız. Bizim amacımız neydi? Temel amacımız inanmak. O yüzden bir gün sonraya o tarihi yazmanız sizin olabileceğine inancınızı arttıracaktır. Yani gerçeklik payı var bunda. O yüzden o enerjiyi çok rahat bir şekilde göndermiş olacaksınız. Size tavsiyem bir uyuma günü bırakın kendinize. Yani o gün yapıp uyuyacak olun. Sabahın tarihini yazın. Sonra ellerimi kavuşturuyorum ve daha çok yüzük parmaklarımı kavuşturuyorum şu şekilde. Ve bu çok önemli. Bunu hatta her yerde görmüşsünüzdür. Şu gerçekten şurada frekansı toplamak aşırı derecede önemli ve zaten elinizdeki o elektriği hissediyorsunuz. O enerjiyi hissediyorsunuz elinizde. Yüzük parmaklarınızı kavuşturuyorsunuz ve tabii ki bütün parmaklarınızı böyle kavuşturuyorsunuz. Ve ovalamaya başlıyorsunuz. Bu sırada silinebilir. Hiç fark etmez. Önemli olan o enerji akışını, o enerji dengesini birlikte böyle harmanlamak ve inanarak yapmak bu arada. Elinizi ısıtıyorsunuz elinizi. Yüzük parmaklarınızı olabildiğince birbirinize sürtmenizi tavsiye ediyorum. Silinebilir. Dediğim gibi hiçbir sorun yok. Şu şekilde aynen ovuştururken şunu söylüyorum. Bu tarihte bana mesaj atacağını biliyorum ve inanıyorum. Bu frekansı bana mesaj atman için ya da beni araman için gönderiyorum. Bana olumlu dön. Aynen bunu yaparken söylüyorsunuz. Bu tarihte bana mesaj atacağını biliyorum ve sana bu frekansı gönderiyorum.
Bana olumlu dön. Yani emir veriyorum. Gerçekleşecek. Bana olumlu dön. Bunu bir iki dakika yapmanızı tavsiye ediyorum. Dilerseniz üç dört dakikada yapabilirsiniz. Yani tamamen sizin elinizde olan bir şey. Kendinize aa, tamam ben şu an gerçekten o enerjiyi gönderdiğimi hissediyorum dediğiniz anda e, ritüeli yapmayı bırakabilirsiniz. Ritüeli yaptıktan sonra kimseyle konuşmamanızı, o enerji akışını değiştirmemenizi tavsiye ediyorum size. Yani benim naçizane fikrim, tabii ki siz bilirsiniz. Yani uyumanız gerekiyor zaten. İnanılmaz etkili, inanılmaz etkili ritüellerden bir tanesiydi ve size verdim. Bunu mutlaka deneyin. Anlatamadığım, takıldığınız bir yer olduysa e, aşağıda yorumlarda buluşalım. Sorularınızı cevaplıyor olacağım tabii ki de. Umarım videoyu beğenmişsinizdir pıtırcıklarım. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Abone ol tuşunun yanındaki zile basarsanız zaten videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ve tabii ki beni sosyal medya hesabından takip etmeyi lütfen unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere pıtırcıklarım. Hoşçakalın. Bay bay.